Gazze kasabı Netanyahu'dan. Pişkinliği aslında İsrail devletinin kuruluş kodlarında gizli. Amerika'nın ileri karakolu görevi gördüklerini herkes biliyor. Müslümanlar üzerinde özellikle de Filistin'e karşı işledikleri hiçbir savaş suçundan yargılanmadılar, sorgulanmadılar bile. Bugüne kadar karşılarına doğru dürüst düzenli bir ordu da dikilmedi. Bu da onları tabii doğal olarak giderek pervasızlaştırdı. Giderek acımasız bir terör devletine dönüştürdü. İşte o terör devletinin bir savaş oyuncağı. Bir İsrail tankı ki biraz önce gördük Dera'da, işgal ettiği Suriye toprağında Kızılay flamalı yardım gönüllüsü araçlara karşı güç kullandı. Yolu kapattı, namlusunu yardım konvoyuna doğrulttu. Dahası da var. İşte A Haber ekibinin özel görüntüsü.
Bir e, araç, yardım aracı muhtemelen bu. Beraberinde bakalım bu araçları içeri girmesine müsaade edecek mi? Merkava tankı şu anda hareket ediyor.
İşgal ordusu insanlık nedir dinlemiyor.
Şu anda tank olduğu yerden çıktı. Namlusunu bu tarafa doğrulttu. Araçlar durdu.
Burası İsrail'in tampon bölgeyi genişletme bahanesiyle işgal ettiği köylerden biri. Yani Suriye toprakları. Ancak bu Merkava tankının beyaz bayraklı yardım araçlarına namlu doğrultmasına engel değil.
Biraz önce sivil araçlar o noktaya ilerlemeye çalıştığında ateş ederek araçları geri çevirdiler.
Aynı tank daha sonra namlusunu ekibimizin çekim yaptığı binaya da doğrultuyor.
Tankın namlusunu tekrar bu noktaya çevirdi. Diğer taraftan görüntülemeye çalışacağız.
Esad'ın kaçışını fırsat bilen ve Suriye'nin tüm askeri kapasitesini yerle bir eden İsrail, yardım araçlarına da geçit vermiyor.
Yukarıda yine insansız hava aracının sesini duyabiliyorum. Ve e, o araçlar orada durduruldu. Çatılarda keskin nişancılar var. İsrail'in keskin nişancıları ve köyün içerisinde de çok sayıda İsrail askeri bulunuyor. Diğer köylere de buradan tanklarla hareket ediliyor. Şu anda evet, o araçlar da geri geliyor.
Netanyahu'nun da ziyaret ettiği bölgede hedef, uluslararası anlaşmaları çiğneyerek İsrailli yerleşimci teröristlerin arttırılması.
O yolu kullanarak diğer köylere ulaştırılacak bir yardım da olabilir. Sokmadılar şu anda. Çünkü İsrail burada amacı insanlara yardım ulaşması falan değil. Köylerin insanlar tarafından, siviller tarafından boşaltılması ve o köylerden çıkmalarını sağlamak.